Vatandaşların spor yapıp sağlıklı bir şekilde yaşayabilmesi için şehirdeki spor tesislerini çoğaltan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Büyükşehir, İzmit Ayazma Mahallesi'ne sekiz yüz metrekare alan üzerine yirmi bire otuz altı ebatlarında inşa ettiği futbol sahasında çalışmalar devam ediyor. Yapı Kontrol Dairesi Başkanlığı ekipleri tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında futbol sahasının çevresindeki perde duvarın yapımında sona yaklaşıldı. Daha sonrasında ise sırasıyla dolgu, sentetik çim saha yapımı, galvaniz çit ve son olarak sahanın üstündeki tavan ağı ile kaplaması gerçekleştirilecek.